Merhaba gurular ve kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi Bitcoin, Ethereum ve Trader'e gideceğiz. Benim şahsi fikrime göre Bitcoin satma zamanı 69.000 dolardı. 17.000 dolardan itibaren de bence alım zamanı ki Bitcoin 17.000 dolardan neredeyse %21 yükseliş yaptı. Kanala abone olup like butonuna tıklamayı unutmayın ve yorumlara beni ne zamandır takip ettiğinizi yazın arkadaşlar. Her ay 5 kişiye 200 dolar değerinde hediye gönderiyoruz.
$200.
Kazanma şansına sahip olmak için yorum yapmanız yeterli ve teknik analize geçelim.
Going into
Şimdi Bitcoin'de teknik analize gidiyoruz ve Bitcoin günlük grafikte stablecoin'e dönmüş durumda ve stokastik hala yükseliyor.
Bitcoin is kind of like turning into a stable coin on the hourly. On the daily, stochastic still heading up. It broke out of that channel.
Bitcoin buradaki kanalı yukarı yönlü olarak kırmayı başardı ve 200 haftalık hareketli ortalamanın üzerinde.
Broke out above the 200 weekly moving average, that blue line, which is a good sign. We got a lot of volume also a nice sign.
Diğer güzel haber ise Bitcoin'de şu anda güzel bir hacim görüyoruz.
And Bitcoin is looking very bullish here.
Bitcoin'de durum boğalar için iyi gözüküyor ve fiyat hedefi hala 27.700 dolar.
The target will be 27,700. It's going to 27,700. It breaks out of this channel and continues short.
Bitcoin şu anda kanalı kırmış durumda ve hacimle beraber yukarı yönlü olarak gitmeye devam ederse 27.700 dolara kadar gidebilir ki orası büyük bir direnç seviyesi.
That will be the target. Now, a big point because that's a big resistance that goes back all the way since November 11th at 69K, but it's been trending down. We need a breakthrough there to be bullish on Bitcoin.
69.000 dolardan itibaren büyük bir düşüş trendi var ve Bitcoin bu trend line'ı yukarı yönlü olarak kırabilirse boğalar için harika olur ve 4 saatlik grafikte stokastik aşırı alım durumunda olmasına rağmen Bitcoin o kadar da geri çekilmiyor.
Because that's the truth. Let's go closer. On the 4 hourly, stochastic is overbought, turning down, but not really pulling back much, which is interesting. Bitcoin is also making two bull flag, like a big bull flag here. You can see here, we've got the pole and flag forming here.
Ayrıca öte yandan Bitcoin'de boğa bayrak formasyonu oluşuyor ki yukarı yönlü olarak kırılması halinde direğin uzunluğu kadar yukarı yönlü bir hareket olabilir ve direğin uzunluğu kadar yukarı yönlü kırılması halinde fiyat hedefi 27.700 dolara çok yakın olacak ki bu da gerçekten güzel.
This is a big one, and if it plays out, we could get a move on Bitcoin to this distance, which will take us towards that target, which will be around 27,700, which is beautiful. But right now we're also in a kind of rising megaphone.
Bitcoin'in boğa bayrak formasyonunu yukarı yönlü olarak kırması gerçekten çok önemli.
Squeeze mode is overbought on the 4 hourly turning down.
Squeeze mom aşırı alım durumunda, stokastik ve RSI da 4 saatlikte aşırı alım durumunda.
RSI also overbought right now. Stochastic is also turning down, so we have a pullback today.
Bugün geri çekilme olabilir fakat hacim o kadar yüksek ki Bitcoin'in geri çekilmesine izin vermiyor şu anda.
Got a lot of volume coming in yesterday, but no pullback, which is very interesting. They're not getting much of a pullback anymore.
Saatlik grafikte stokastik şu anda tam olarak ortada ve Bitcoin'de oluşan patern şöyle bir patern bence ve bu patern simetrik üçgen paterni.
On the hourly, stochastic is midway. I would say Bitcoin is now also midway in this smooth kind of pattern here.
Görmüş olduğunuz gibi simetrik üçgen paterni çok yakında bir kırılım gerçekleştirmeli ya yukarı yönlü olarak ya aşağı yönlü olarak ki bir tür burada boğa flama formasyonu da var.
It's symmetrical triangle, which should be breaking out soon, and it's also a bullish pattern. So most likely to the upside. Usually a breakout to this distance here.
Yukarı yönlü olarak kırılırsa üçgenin uzunluğu kadar fiyat hedefi olacak.
So there's two ways to take this. We either go short here towards 23,000, or we go long here towards
Ya 23.000 dolara kadar short yapmak mantıklı ya da 24.700 dolara kadar long yapmak mantıklı.
24,800. Now I would choose the long side.
Ben burada long yapmayı seçiyorum çünkü öte yandan görmüş olduğunuz gibi devasa bir fincan ve kulp formasyonu var.
Why? Because here we created a very big cup and handle. You can see here that Bitcoin is already a very large cup and handle here. If that breaks out, that's also a very bullish pattern.
Yukarı yönlü olarak kırılması halinde büyük bir hareket Bitcoin'i bekliyor.
The distance here from this cup and handle
Büyük bir boğa paternidir ve yukarı yönlü olarak kırılması halinde 27.200 dolar Bitcoin için fiyat hedefi.
is quite large. This distance here, which can take us also to 27,000. So my most likely scenario in the short term is Pull back a little bit, Bitcoin long, and congratulations if you took that long yesterday, you already profits.
Benim fikrime göre kısa vadeli bir geri çekilme olabilir ve dünkü yapmış olduğum long şu anda devasa karda.
Because it came down, activated the long and bounced back up quite strongly.
Bitcoin geri çekildi, trade aktifleştirdi ve şu anda karda.
I would go long here from this bottom of this channel, actually right now, stop loss just below.
Bence yine long açmak mantıklı. Kanalın dibinden, hatta şu anki güncel seviyede long'u açıp desteğin aşağısına stop loss ve 27.700 dolar kar alma hedefi.
If Bitcoin chooses to break to the downside, just below this support, and take profit at the top of this target channel. That's a nice risk to reward ratio trade, 10 risk to reward ratio.
10.56 oranında şahane bir trade ve 3.986 dolar kazanmak için 377 dolar riske ediyorum.
So risking $377 to make $3,986. With 10x leverage, I've got $39,000 in profit. So that's the long I would take on Bitcoin.
10x'lik kaldıraçta potansiyel 39.000 dolar kar.
If we break to the downside here, if Bitcoin doesn't bounce back here, so two things are going to happen.
Bitcoin'de şu anda iki farklı şey olabilir.
We're either going to bounce out here, retest and bounce and go towards that 27K, which will give us this epic risk to reward ratio trade, or Bitcoin could break down here, most likely come to this support area, bounce off.
Ya yukarı yön olarak sekecek ve retest ile beraber 27.700 dolara gidecek ki buradaki efsane oranlı trade gerçekleşecek. Ya da 23.000 dolardaki desteğe gelip yukarı yön olarak sekecek ki bu sefer de short trade açmak mantıklı olabilir.
So you could go short at this point, which will give you, if it broke down from there.
Fakat burada çok fazla boğa paterni var.
But I would leave this too many bullish patterns, so I would go short on Bitcoin, especially I would choose this long position.
Ben long açmayı tercih ediyorum. Ayrıca Bitcoin'deki hacim de şu an gerçekten harika.
So I'm going to share this inside the Telegram.
Bu yüzden long açmayı planlıyorum ve bu trade'i Telegram grubunda paylaşacağım.
If you want to trade like this, if you want to this video, go down below and sign up to Bybit.
Siz de benim gibi trade yapmayı istiyorsanız videonun altındaki Bybit linkine tıklayabilirsiniz.
That's the exchange that I'm using for trading. The link will be on your phone underneath the video.
Bybit linkine tıklarsanız kayıt bonuslarımız 4450 dolar.
Go down, sign up to Bybit. Everyone can do that. Go down, you can trade Bitcoin, altcoins.
Bybit üzerinden Bitcoin ve altcoin'lerde long ya da short yapılabiliyor ve ayrıca spotta Bitcoin ve altcoin alımı satımı yapılabiliyor.
It's a 30 exchange, and they have altcoins, they have Bitcoin, Ethereum, Bitcoin long and short. So go down below, sign up to Bybit, you get that $4,450 US dollar sign up bonus.
Başka birinin Bybit linkini kullanarak hesap oluşturduysanız yeni hesap oluşturup bütün bonusları alabilirsiniz ve eski hesaptaki parayı yeni hesaba aktarabilirsiniz.
So go down, click this link, sign up. That if you use someone else's account link to sign up, sign up with this one and move your crypto across so you signed up under my trading account, under my trading team, and that will give you this trading account where I have $469,524, which is up actually I used a lot in this account, but it's up about break even since last night, but still up quite a lot from a few days ago.
Şimdi Bybit linkine tıklamak sizleri Bybit'in trading platformuna getirecek. Şu anda Bybit hesabımda 469.000 dolar var. Birkaç gün öncesine göre devasa bir kar söz konusu. Neredeyse yarım milyon dolar var bu hesapta.
So almost half a million here.
Elimde 7.3 Bitcoin var, 124.000 dolar USDC var, 95.000 dolar Solana var ve 22.000 dolar da USDT var.
I've got 7.3 Bitcoin, 75,000 USDC, 124,000, Solana 95,000, USDT 22,000. My Bitcoin long is up $1,350, it's about 90%, which is beautiful.
Bitcoin trade'ime bakarsak şu anda %190 karda 11.300 dolar, 53.000 dolar değerindeki Bitcoin trade'imdeki karım 11.300 dolar.
It's a $53,000 trade. And I would take this long on Bitcoin here.
Bitcoin'de yapacağım yeni long bu şekilde.
Let's see 4 hour.
4 saatliğe gidersek aşırı alım durumu var ve günlük grafikte de durum aynı, fakat haftalık grafikte ise bu hareket daha yeni başladı ve Bitcoin'de dip formasyon olduğunu görüyoruz ve öte yandan buradaki çekiç mumunu görebiliyoruz ki bu da boğalar için harika bir haber.
Slide down Let's have a weekly, we just started this run. I think Bitcoin is looking very bullish here, having a weekly formation, and we have this. We have still one day left, but it created a big hammer candle, which is a very bullish candle with a big wick down to the bottom, which is interesting.
İşte Bitcoin'de yapacağım yeni long da bu şekildeydi.
So that's the long that I would take on Bitcoin. By the way, anyone that followed my talk about MagicCraft yesterday, MCRT went up 10% against Bitcoin and Ethereum, 10.7%.
Bu arada dünkü videoda bahsetmiş olduğum MagicCraft konuşmasını hatırlıyorsanız MagicCraft %10 pumpladı o konuşmadan sonra ve görmüş olduğunuz gibi gerçekten muazzam gözüküyor her şey.
Pay attention to MagicCraft. Everyone that's rate 3,205. I really want my audience to pay attention. This is my project. It's Certive audited, and I created Certive audited smart contract on BSC chain.
MagicCraft'ı dikkate almalısınız arkadaşlar. Gerçekten güzel bir oyun geliyor. Kurucusu olduğum Play to Earn oyunu şu anda 1.8 milyon dolarlık bir market cap'e sahip.
It's a play to earn game. Current market cap 1.8 billion, fully diluted ETH $463,000 on BSA, up 62% from last
Fully diluted market cap ise 18 milyon dolar.
Son 24 saatte hacimde %62'lik bir yükseliş oldu.
24 hours. Pay attention to MagicCraft. This is the play to earn game that I believe the game is ready.
Kurucusu olduğum Play to Earn oyunu olan MagicCraft gerçekten muazzam bir şekilde geliyor.
We already have PC version, iOS and Android, and it is absolutely epic.
Oyunun Android, iOS ve bilgisayar versiyonları şu anda hazır.
I can't wait to show you a picture. Pay attention to MCRT MagicCraft.
MagicCraft'ı dikkate aldığınızdan emin olun arkadaşlar.
I can't go financial investment. I'm the project founder of MagicCraft.
Gerçekten muazzam bir proje.
I really believe research, play to earn games, and what this means.
Ben oyunun kurucusuyum ve Play to Earn oyunları gerçekten çok önemli olacak.
There's 3 million games, $300 billion industry.
300 milyar dolarlık bir endüstriden bahsediyorum ve hedefimiz bir numaralı Play to Earn oyunu olmak.
My goal is to make MagicCraft the #1 play to earn game, and the game is amazing. Our game is already built.
Gerçekten muazzam bir oyun. Şu anda oyunu inşa etmiş durumdayız.
Integrating MagicCraft and releasing the beta version.
Beta versiyonu hazır.
Gameplay footage as soon as Bitcoin goes to access the full game, then we'll release it
Bitcoin piyasasında tekrardan boğa momentumu olur olmaz Bitcoin 30.000 doları yukarı yönlü olarak kırar kırmaz oyun görüntülerini ve beta versiyonları çıkartacağız.
the game, so pay attention to MagicCraft. You can buy MagicCraft MCRT on PancakeSwap.
MagicCraft'ı dikkate aldığınızdan emin olun arkadaşlar.
You can PancakeSwap USDT to MCRT, 1,000 USDT currently
PancakeSwap üzerinden MagicCraft alabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda 1000 dolarla 542.780 adet MCRT alabiliyorsunuz.
542,700 MCRT. So $1,000 gives you million MCRT at the moment.
Neredeyse yarım milyon dolardan fazla MCRT ve hedefimiz MCRT token'ının 1 dolar olması.
So really pay attention to MCRT. My goal is to make this a $1 token. So that's what's happening in MagicCraft. That's what's happening on Bitcoin.
Bitcoin hakkındaki fikirlerim bu şekildeydi ve önümüzdeki videoda Ethereum ve Solana'dan bahsedeceğim.
A few updates on Ethereum. Congratulations to people Telegram. Up 73%.
Telegram grubundaki karlar devam ediyor.
Thank you, James, for this analysis on the Telegram as well.
Harika bir teknik analizdi James.
Work. Thank you once again.
Telegram grubuna abone oldum demiş.
This stream up 8,642%.
Teşekkür ediyorum.
This stream up 81% 65% Mana.
%1632 kar var. %81 kar var. %165 kar var Mana'da.
Making stream 99% Ethereum Classic, 72% Bitcoin, 23% 504%, which is beautiful.
Gerçekten devasa karlar devam ediyor. Ethereum Classic'te %72 kar, %504 kar. Herkes devasa karlar elde etmeye devam ediyor.
This is something people playing a rubbish driving car using all electronics.
Burada komik bir fotoğraf var.
Let's discuss the environmental cost of Bitcoin.
Bitcoin'in çevreye zararlarını tartışalım diyor.
Bitcoin is an amazing technology, and people using this environmental narrative are not understanding that banks, banking systems, all ATMs,
Bitcoin gerçekten inanılmaz bir teknoloji arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz. Ve her zaman bu çevre hikayesiyle geliyorlar. Bitcoin'in bütün bankalarının, banka sisteminin, ATM'lerin yerini alması gerektiğini anlamıyorlar.
tell us the financial industry is going to be revolutionized by Bitcoin.
Bitcoin finans endüstrisinde gerçekten büyük bir devrim.
It's
Sonuçta dijital paradan bahsediyoruz arkadaşlar.
digital.
Gerçekten inanılmaz.
Analog
Dijital para. Analog telefonlardan, analog saatlerden dijitale geçmiştik ve şu anda aynı şey parayla oluyor resmen.
the same thing is happening. Bitcoin is it's the creation
Bitcoin de bu teknolojinin ilk oluşumu ve gerçekten bu teknolojinin bir parçası olabilmek muazzam bir his. Kanala abone olup like butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar.
hit the subscribe special.
Ben Crypto Guru'dan James ve bir sonrakiyle görüşmek üzere.
See you in tomorrow.